Merhaba arkadaşlar, ben YouTube hocası. Şimdiki videomuzda YouTube kullanıcı adı almayı size göstereceğim. Nasıl aboneler için teşekkür ederim. YouTube kullanıcı adı alabilmeniz için video en az 500 aboneniz olması şart. Eskiden böyle değil tabi. İstediğinizi koyabiliyordunuz. Şimdi YouTube böyle bir şey getirdi. En az 500 abone şart. Kanal durumu ve telif hakkı iyi durumda olması lazım. Şimdi bakın size buradan göstereyim. Bakın buraya doğrulamış olmanız lazım. Ben zaten buraya doğrulayacağım. Bunların ikisi iyi durumda olması lazım. Ondan sonra kanalınızın en az 30 günlük olması lazım. Yoksa vermiyor. YouTube işte 30 günlük olmadığı için daha bu kanal burada normalde çıkıyor. Hani yapın diye. En az 30 günlük olması lazım ki YouTube kanalınız oraya ekleyebilirsiniz. Yoksa zaten gelmez. Hani vermez. 30 gün geçtikten sonra bu resmimize tıklayıp buradan YouTube ayarlarına geldiğiniz zaman burada çıkar. 30 günü geçtikten ve 500 abone olduğu zaman çıkar. Oradan tıklayıp takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Aboneler için de çok sağ olun. Videolarımı beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.